Otizmli çocukların her biri birbirinden çok başka.
Aslında bu iğneyle kuyu kazmak gibi bir şey.
Farklı olduğunu yavaş yavaş keşfetme aslında.
Bazen yetersiz kalabiliyorsunuz, çaresiz kalabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki ben kanatlarım olsa uçup gitsem diyorsunuz.
Canım. Canım.
Poz mu veriyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
Oğuz üç yaşındayken otizm teşhisi konuldu. Ancak ben bunu konduramadım. Hayır dedim, oğlum otizmli değil. Ben bununla uğraşacağım.
Biri dışarıdan sizi dürttüğünde aslında değişik dediğinde onu kabullenememe, bu defa farklı olduğunu yavaş yavaş keşfetme aslında.
Melisa'ya teşhis konduğunda e, e, şaşkınlık içindeydik. E, hatta eşim tarafından biraz kabullenememe gibi değildir bakış açısı başladı.
İlk yıllarda kabullenme sorunu yaşadık ama şimdi kabullendik. Öyle otizmli bir kızım var. Onunla hayatımız böyle gidiyor.
Yani öncelikle bir ailelerin depresyon tedavisine, yani destek tedaviye ihtiyaçları oluyor o ilk teşhis konulduğu dönemde. Ondan sonra çocuğu eğitime sevk etmeleri gerekiyor. Biz eğitimle başladık. İnanmıyordum eğitimin hiçbir şey yapacağına.
Yani bu çocuklar hakikaten e, insana çok şey katıyor, zenginlik katıyor. Özellikle e, anne babaya çok zenginlik katıyor. E, yaşamın ne, ne anlama geldiğini öğretiyor size. Çocuklarımız zaten görünmez e, durumdalar. Yani toplum onları bilmiyor. Onların sorunlarını bilmiyor. Maddi manevi sorunlarını bilmiyor. İlgilenmiyor. Onlara farklı bakıyor. Hasta çocuklar olarak bakıyor. Kendini bilmiyor. Hatta bazıları deli diye hitap ediyor. Ee, öyle bakışları var insanlardan. Halbuki bu çocuklar deli değil. E, zeka yoksunu da değil. Ama e, eğitimle, çabayla e, bütün sağlıklı bir düzeyine gelebilir hepsi.
Çek şutunu.
İki yaşında normal bir çocuk konuşurken sizin çocuğunuzun konuşmaması onun görünmemesine sebep. İşte yaşadığınız sitede çocuklar koşturup hep birlikte bir oyun kurarken sizin çocuğunuz geride kaldığında onun görünmez olması, yok sayılması belki.
Çocuklarını otizmli çocuklardan kaçırmasınlar lütfen. Kendileri de kaçmasınlar. Onlar canavar değil.
Hiçbir çocuğu birbiriyle, hiçbir otizm çocuğu birbiriyle kıyaslamak nasıl sağlıklı gelişim gösteren çocuklarda doğru değilse bizimkilerde de doğru değil. Birisi iki günde ayakkabı bağlamayı öğrenirken başka bir çocukta bu altı ay sürüyor veyahut da çok uzun sürüyor veyahut da başaramıyoruz.
Eğitimle şöyle bir fotoğraflara baktığınızda ne kadar çok şeyin değiştiğini görüyorsunuz aslında. Çocuğun kalem tutmasından, ince motor becerisinden, büyük hareketlerine kadar, işte spor yapmasına, koşusuna kadar her şeyin değiştiğini, e, iletişiminin değiştiğini, e, konuşmanın başladığını yavaş yavaş görüyorsunuz.
Kızım buraya gelirken merdivenlerden inemezdi. İsteklerini söyleyemezdi. Öz bakımını hiç yapamazdı. Ve bu okula geldiğinde eğitim sayesinde bu farkındalıklar ortaya çıktı. Benim kızım hayalinde olmayacak şekilde altı ay sonra bisiklete binmeye başladı. Hayalinde olmayacak şekilde masa topu oynamaya başladı. Basket oynamaya başladı. Yüzme biliyor. Eğitim otizmin tek tedavisi. Biz öldükten sonra ne olacak bu çocuklar? Maalesef Türkiye'mizde e, bu çocukları alıp annesi babası öldükten sonra bakan bir sistem yok.
Sonrası beni çok düşündürüyor. Oğuz yirmi altı yaşında, şu anda çalışmıyor. Meslek hayatı yok. Yapabilir mi? Yapabilir. Yapabileceği çok şey var.
Ya sonrası yani gidebildiğimiz yere kadar, Helen'in yanında olabildiğimiz yere kadar hani onu en iyi noktaya getirmeye çalışacağız. Yanında mutlaka bir desteğe ihtiyacı hep olacak. Ama bu desteğin en az olması. Bir de tabii toplum şartlarının biraz daha onların bizden sonraki hayatında rahat edebileceği bir gelecek bırakmak.
Şampiyon.